Öhöhöm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, uçaktaki adamı kaçıracağız. Ama onu yani hapse atacağız. E, ve adamları da var bir de.
Well, well, look who finally decided to wake up.
Neredeyim ben?
You've been quite elusive, but your skills make you worth the catch. You'll be perfect for the job.
Askerler.
We've been having some issues with a group of thieves known as the Top Hat Clan. We know they're guilty, we just can't pin them to any crimes.
Oha lan.
You'll be going into the airship to lead them out.
Şu mızraklı bayağı güzelmiş he. Nasıl yapıyor?
I don't need to remind you that we've got you on several charges.
Ne olmuş?
Attempted robbery, breaking yourself out of prison, even stealing a Tunisian diamond.
Ee, aa, benim hapishanem. Beni burada yakalamışlar.
We've got quite a lot of counts on you.
Demek ki.
Do this job right, and we'll drop all charges against you. Charlie here will be bringing you close to the airship. The rest is up to you.
Aa, Charlie.
Find a way to bring him down, and you'll be a
Aa. Charlie diğer oyunda var zaten.
Hey, uh, how you want me to bring you in?
Uçağı bu. Ne yapalım abi? Kanonballa mı gitsek? Hop.
Hey, I've been, I've been looking at the numbers here. What do you think? Ah, yes. Let me have a look.
Nota bakayım. Aha bu adam işte. Hı.
Go, go, I'll hold him off.
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Abi adama o zaman lazerle yapalım. Oo. Ah be. Chair. Sandalye diyelim lan. Oğlum. Aa, burada.
Everyone listen up. We've got a security alert. Keep a lookout for a guy
Gülle.
No, no, I'm serious.
Aa, geliyor geliyor. Hadi hadi ne yapabilirim? Şunu de. <laughs> Ene. Oo, at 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 beni. Koş koş koş.
Hurry up now, activate the doors.
Kapıları kapatıyor. Lan kapıları kapatma. Eyvah ne yapabilirim? <laughs> Ye ye bunu. Olsun. Aa polis. Olmuyor. Bir dakika. Aa. Metal olmaz. Oo. Şey bununla gidebilir miyiz? Roketle zıpla. Bir deneyeceğim ya. Lütfen de robot ayağı deneyeceğim.
No, no, get away.
Aha.
Now I've got you.
Beni geçmen gerek.
Kılıç hey. Blitz. Kes kes kes. Oo. Aha öldü. Oley be, ben kazandım lan. Oo. Jet boss diyorlar. Oğlum bu yürüyerek oluyor. Bu da işe yaramaz. Bak en çok şu işe yarıyor. Oo, bak. İşe yarar mı lan bu? Alkışlıyorum.
Help, help!
Lan. Ah, yakaladı. Open.
Defeated my right-hand man. You have defeated me. I surrender the airship to you. Great work, Henry. Now just get him to us. He'll get you live.
Aha helikopter geldi. Bizim için şapka. Ya ama kukla göndermeyelim. Paraşüt de lan. Tank. Aha. Ölüyor muyuz lan? Yo, ölmedik lan tankla. Artık suçlu değiliz. Aa bir dakika. Oley be. Biz de gidiyoruz. Menüye dön. Aa, bir tane daha yapmak istiyorum ya.
Well, well.
Aa, bir tane daha yapacağım. Bu sefer hangisi olsun? Konuşma şeyi. Grab. Ne lan? Aa buraya gidiyoruz. Halat deneyeceğim bu sefer. Son bir kere abi bu. Bombayı ama koyarsak patlar. Abi beklesek mi acaba? Bekleyelim bence. He? Beklesek bence işe yarar mı? dört dakika. Aha. Televizyon ne işe yarar? Asansör de ya aşağı gidiyor.
Neden asansör aşağı gidiyor ki? Bunu bence. Neyse hadi gireyim ya. Bir dakika, elmas elmas. Düdüt düdüt. Oğlum öyle uçulacak mı lan?
And my apologies, everyone.
Oldu.
Had to deploy some evasive maneuvers.
Kesin kapı kırıldı lan.
Ducks flew by.
Bu da, da... Bu ne lan? Abi bunların hiçbiri olmaz. Fotokopiyi denesem. Abi bir kere ben bunları bak bilirim ha. Ben bunu çünkü oynuyorum bak. Ya kaybettik mi? Oha. <laughs> Alamayız. Ha. Bu ışığa bu küçültücüymüş. Bak bunu yapabiliriz bence. Aa.
Hey, you! Stop right there! What's going on? Looks like he set off some sort of alarm.
Aa geldiler.
In the vault?
Oo, helikopter yardımcısı.
What? He's gone rogue? Alright, move to plan B. Call in reinforcements and move in. Yeah, this is Jeffrey. Uh, I got him right here, so you guys don't need to...
Arıyor. Allah'ım. Power Armor. Abi şemsiyeli gideriz. Power Armor deneyelim. Koş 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 koş. Oo. Oo. Aha aldık elması.
Move out, man. Let's go. Come on now.
Come on, çabuk çabuk çabuk.
Wilson, we've got to get out of here. We've got chaos at our front doorstep. We're not built to deal with this, man.
Ne diyorlar abi?
Go. Evacuate everyone.
Go. Yardım çağırıyorlar. Oğlum bittiniz lan.
There he is. He's got the ruby. Now forget about it. We've got to retreat, or else the Toppat clan will be history.
Hırsız orada. Lan. Lan. Ne yapıyoruz? Bir dakika. Abi.
Orders, Captain?
E, hı?
Let him go. What? We got what we came for. He's not worth the trouble.
E, bizi alın. Bir dakika, bizi alın. Neyse ya, sonuna gelelim videonun. Evet arkadaşlar. Geldik video sonuna, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazla abone daha fazla yorumlar yazıp abone, abone olup kanalıma abone ol, yorumlar yazıp like atıp abone, kanala abone olup like'ları bekliyorum. Hadi bakalım, görüşürüz.